Bugün Fuzûlî'nin Gül Kasidesi'nden bir beytin şerhini sizlere aktaracağız. Fuzûlî Gül Kasidesini Kanuni Sultan Süleyman'a Bağdat Seferi esnasında sunmuştur. Bu kaside Kanuni Sultan Süleyman'ın ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın methi hakkındadır. Şimdi ilgili beyte ve onun açıklamasına geçelim. Katre-i şebnem midir ya el açıp sail kimi, hazini lütfundan almış lu'lu'i şehvar gül. Bunu sadeleştirilmiş haline aktarmadan önce beyitte bulunan kelimelerin izahını yapmak istiyoruz. Katre-i şebnem çiğ damlası demektir. Sail Arapça bir kelime, dilencidir. Hazine lütuf, lütuf hazinedarı, yani lütuf hazinesinin bekçisi, koruyucusu anlamında kabul edilebilir. Lu'lu'i şehvar, şahlara layık incidir. Beytin sadeleştirilmiş hali, gülün üstündeki çiğ tanesi mi yoksa gül el açan bir dilenci misali lütuf hazinedarından şahlara layık bir inci mi almıştır? Resmi bir görsel üzerinden anlatmaya çalışalım. Gülün yana doğru uzayan dalı, dilencinin yana doğru açılan kolunu temsil ediyor. Gülün açılan yaprakları da dilencinin açılan avucuna benzetiliyor. Gülün üzerindeki çiğ taneleri güneş ışığı vurduğunda bir inci gibi parlıyor. Bu da dilencinin avucunun içindeki bir inciye benzetilmektedir. Burada bu somut unsurlar ekseninde bir de soyut şöyle bir anlam kastediliyor. Fuzûlî bu şiiri ile padişahtan bir hediye talep ediyor. Geçmişte şairler önemli kişilere metiye yazar ve bunun karşılığında kendilerinden bir hediye alırlardı. Bunlara caize dendiğini bilmekteyiz. Burada da Fuzûlî padişaha çok önemli bir kasideyi sunarak ondan hediye talep etmektedir. Hazine lütuf, lütuf hazinedarı. Yani padişahın lütufları oldukça boldur. Fuzûlî'yi de gözetecektir. Zira padişahın kendisi lütuf hazinesinin bekçisi, sahibi konumundadır. Beytte yer alan Lü'lü-i Şehvar da şahlara layık bir inci demektir. Dolayısıyla padişah basit bir hediye vermeyecek, kendisine layık olan önemli bir hediye verecektir. Böylece şair kullandığı ifadelerle padişahı değerli bir hediye vermeye sevk etmektedir. Şahlara layık inciyi alan güldür. Nitekim buradaki kasidenin ismi de Gül Kasidesi'dir. Yani bu Gül Kasidesi padişahtan şahlara layık bir inci alacaktır. Efendim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.